Arkadaşlar tabletimi, eski tabletimi, tabletimizi, hatta bir eski tablet kalemi var. Evet, biraz iğrenç. Şurayı açıyorum. Burada mı acaba? Aa, tablet kalemim de varmış. Burada açıyorum. Aa, ama burada şifre var. Ben nasıl yapacağım? Dedim bu olsun lütfen. Ay oldu. Ne var? Battle Cats ne alaka? Bir dakika. Ay, buna girdim yanlışlıkla. Girdim Ibis Paint. Aa, bakın burada ne gibi video şeyler varmış. <laughs> Olur bakın bu ne amına koydum bu ne ya? Ay ciddi misiniz siz? Aa bir dakika, bunu ben mi yapmıştım? Aa güzelmiş. Çıkayım ben. Ay Cosmo. Cosmo yapmışım. Çok güzel. Ibis Paint'ten çıkıyorum bu ne bana amına. Galeriye bakıyorum, galerime. Atıyorum, an, an, animasyon da yapıyorum. Yüzde yüz eski biliyorsunuz tabii. Yüzde yüz eski. Bu benim uçum. Ne de var hatta. Bir dakika. Şurada bir şey vardı. Bir de şuna bakın. Vay canına. Başka bir şeyler de bakın. Ben. Bakın burada ne tatlı şeyler. Ama bunu gösteremem. Ay, çok tatlı. Aa, ya yerim yerim. Böyle şeyler var. Ya bunlar çok tatlı. Aa! Ya ciddi misin? Aa baksana. Ya galerimden çok kötüymüş ya. Adıma bak, bu ne ya, simsiyah. Başka ne olacak ki zaten? Ha, bakıyorum Gacha Life. <laughs> O uzaylı mıydı? Ben gerçekten böyle karakterler mi yaptım? Sen ciddi misin? Aa. Bu ne abi? Bunu ben nasıl becerdim? Bu yepyeni Gacha Life. Aa! Bu eski Gacha Life modu değil ki. Ama bu en güzeliymiş. Uzaylı uzaylı. Gacha Life karakteriymiş. İlk Gacha Life, ilk Gacha Life, ilk kombinim ya. Bu ne amına? Çok kötü.
Neyse bir gruba gireyim. Bir gruba gelmek istiyorum.
Kısalar. Balık balık baklava. Şekeristan'ın tatlı okyanusunun derinliklerinde çok özel bir balık yaşar.
Bu ne?
Baklava balığı. Tamam tamam aşkı kazandım. Tamam tamam bir numara.